Herkese merhaba arkadaşlar. Yıldız Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. LGS hazırlık kampında, ilk adım kampında 7. sınıf konularını tekrar etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle denklem çözme ve denklem problemlerini işleyeceğiz. Denklem problemleri tüm matematik hayatımızın en temeli. Dolayısıyla bunları çok iyi bir şekilde yapabiliyor olmanız lazım. Denklemi kurabiliyor olmamız ve kurduğumuz denklemi çözebiliyor olmamız lazım. Bugün bunlarla ilgili alıştırma yapacağız. Bu videoyu izledikten sonra denklemle ilgili herhangi bir sıkıntınız kalmayacak. Tek bir şartımız var, nedir? Soruları durdurup kendiniz çözmeyi deneyiniz. Soruları durdur, kendin çözmeyi dene. Çözdükten sonra bir de videoyu devam ettir. Bakalım yaptığın şey doğru mu yanlış mı? Yanlış yaptıysan nerede hata yaptığını mutlaka bulmaya çalış. Bu şekilde devam edelim arkadaşım. Kampımızı bitirdikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? 8. sınıf konularıyla beraber çarpanlar katlardan Bismillah deyip 8. sınıf konularına hep beraber yine başlayacağız. Bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bir de sizden ricam var. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. En azından bir destek olmuş olursunuz. Motivasyon açısından da bunlar çok önemli biliyorsunuz, tamam mı? Evet, dersimize başlayalım. Denklem çözme. Arkadaşlar denklem nedir? Denklem çözme nedir? Bir denklemde bilinmeyeni bulmak için yapılan işlemlere denklem çözme denir. Tamam, bilinmeyeni bulmak için. Peki denklem nedir? Denklemle cebirsel ifadenin arasındaki fark nedir arkadaşım? Cebirsel ifadede neydi? Bir tane değişken ve işlem varsa biz buna cebirsel ifade diyorduk. Denklem nedir peki? Burada eşittir sembolü kullanıyorsan da bu bir denklemdir arkadaşım. Bu kadar basit, tamam. İkisi arasındaki temel fark bu. Denklemi çözmek için bilinmeyenin yalnız bırakılması gereklidir. Bunun için eşitliğin her iki tarafını aynı sayı ile aynı işlem yapılır. Biz buna ne diyoruz? Eşitliğin korunumu ilkesi. Bakın burada şunu söyleyeceğiz arkadaşım. Bir eşit kollu terazi düşüneceğim. Eşit kollu terazi dengede olduğu zaman benim ne yapmam lazım? Denge bu tarafa herhangi bir şey koyduğumda diğer tarafa da aynı ağırlıkta aynı şeyi yapmam lazım. Tamam? Yani eşitliğin bir tarafına ne yapıyorsan eşitliğin diğer tarafına da o aynı işlemi yapman gerekiyor sevgili arkadaşım. Diyor ki bize bir denklemde eşitliğin sağında veya solunda benzer terimler varsa öncelikle bunlar kendi arasında toplanır veya çıkarılır. Yani benzer terimler varsa hani eşitliğin sağ tarafında ya da sol tarafında önce bir bunları kendi içerisinde bir hallet. Eşitliği denklem çözmeye geçmeden önce cebirsel ifadelerde yaptık ya hani o kısmın en sade halini bul. Daha sonra diyor denklem çözmeye başla. İşlem karmaşası olmasın diye. Tamam. Denklemi çözmeden önce eşitliğin sağında veya solunda işlem önceliği gerektiren işlemler varsa işte dağılma özelliği, parantez içi, üslü ifade ve benzeri bunları öncelikle yapacaksın diyor. Bunları önce bul, daha sonra denklem çözmeye geç diyor. Şimdi denklem çözmede bize soruları nasıl sorabilir? Arkadaşlar bakın burada direkt basit bir denklem sorusu gibi bu şekilde sorabilir.
Denklemde denklemin kökü nedir diye de sorabilir. Tamam, denklemin kökü nedir dediği zaman ben ne yapacakmışım o zaman? Denklemi çözeceğim. Peki denklemi çözeceğim. Şimdi ilk başta birinci soruda uzun uzun çözeceğim. Daha sonra basit işlemlerle devam edeceğim. Şimdi x eksi 12 eşittir 23 demiş. Ben denklem çözmedeki amacım bu x'i bilinmeyen adamı yalnız bırakmak. Bunu yalnız bırakmak için arkadaşım ben buradaki eksi 12'den kurtulmam lazım. Nasıl kurtulacağım eksi 12'den? Eksi 12'yi nasıl yok ederim? Yanına bir tane artı 12 atarsam ne olur? Eksi 12 artı 12 birbirini sıfırlar götürür. Tamam. O zaman ben eşitliğin bu tarafına artı 12 attığım için diğer tarafına da artı 12 atmam lazım. Yani eşitliğin her iki tarafına da artı 12'ye koymam lazım. O zaman koyalım. X eksi 12 bu tarafta dursun. Bak buraya ne yaptım? Artı 12 ekliyorum. Bu tarafa eklediysem eşitliğin diğer tarafına da artı 12'yi eklemek zorundayım arkadaşım. Tamam. Bak buradaki eksi 12 artı 12 birbirini götürdü. Sıfırladı. Geriye ne kaldı bu tarafta? X kaldı. Diğer tarafta ne kaldı? 23 artı 12'den 35 kaldı. Bak denklemi ne yaptık? Çözmüş olduk arkadaşım. Denklem çözme bu kadar basit. Yani hocam her zaman bu kadar kolay sormuyorlar ama yaptığım işlem aynı. Tamam, farklı bir işlem yapmıyorum. Tamam. Bu bizim için birazcık daha uzun yol. Daha kısa yoldan nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşım ikinci soruya geçiyorum. İkinci soruda demiş ki x eksi 5 artı 2 eşittir 17 eksi 5. Bak ilk başta bir en sade hallerini bulalım. En sade hallerini bulacağım. Yani buradaki eksi 5 ile artı 2'yi bir düzenleyeyim. Ne olur? Eksi 5 artı 2 eksi 3 yapar. X eksi 3 eşittir 17 eksi 5 de nedir? 12'dir. X eksi 3 eşittir 12. Bulduk. Tamam. Şimdi arkadaşım bilinmeyeni yalnız bırakmak istiyorum ya ben. Yapacağım işlem şu. Bilinmeyenin yanındaki arkadaşlar eksi ise eşitliğin diğer tarafına artı olarak göndereceğim. Yani zıt işaretlisi olarak göndereceğim. Artı ise diğer tarafa ne olarak göndereceğim? Eksi olarak göndereceğim. Tamam. Artı ise eksi, eksi ise artı olarak diğer tarafa gönderiyorum. Peki çarpma varsa hocam? Çarpma varsa çarpmanın tersine bölme. O zaman eşitliğin diğer tarafına bölüm olarak göndereceğim. Bölü varsa da bölmenin tersi çarpma olduğu için diğer tarafa çarpım olarak göndereceğim. Tamam, bak bunlarla ilgili hepsinde alakalı örneğimiz var. Bunları hemen yapalım. Bak eksi 3 var bu tarafa. Diğer tarafa nasıl geçecek arkadaşım? Artı 3 olarak geçecek. Burada ne kaldı? Bunu diğer tarafa atınca burada x kaldı. Bu tarafta ne vardı? 12 vardı. Eksi 3 de nasıl geldi? Artı 3 olarak geçti. O zaman x eşittir 12 artı 3, yani x eşittir 15 cevabını bulmuş olduk. Denklemi çözdüm. Yani denklemin kökünü buldum. Bu kadar. Tamam. Evet, eksi 3 var. Eksi 3 diğer tarafa nasıl geçer? Artı 3 olarak geçer. Burada ne kaldı? X kaldı. Burada ne vardı? 4 vardı. Eksi 3 de bu tarafa yanına artı 3 olarak geçti. Yani x eşittir 4 artı 3'ten 7 cevabını bulmuş olduk sevgili arkadaşım.
Geçtim dördüncü sorumuza. Burada yapacağım bir şey yok ama bakın burası birazcık kalabalık. Bu kalabalığı bir düzenleyeyim. Sıfırın herhangi bir etkisi olmadığı için bunu sildim. Eksi 3 artı 1 var. Şurayı yazalım. X eksi 12 eşittir. Eksi 3 artı 1 ne yapar? Eksi 2 yapar arkadaşım. Şimdi x'i yalnız bırakmak için eksi 12 diğer tarafa nasıl geçecek? Artı 12 olarak geçecek. Burada ne kaldı? X kaldı. Eksi 2 artı 12 oldu. X eşittir. Eksi 2 artı 12. Eksi 2 ile artı 12'yi düzenlersem ne olur? İşaretleri farklı olduğu için 12'den 2'yi çıkartacağım. 10. Büyüğün işareti artı olduğu için artı 10. Yani x eşittir 10 cevabını bulmuş olacağız sevgili arkadaşım. Geçtim yine şurayı bir düzenleyelim. Eksi 6 artı x aynen kaldı. 12 eksi 15 eksi 3'tür. Eksi 6'yı diğer tarafa göndereceğim. Nasıl göndereceğim? Artı 6 olarak göndereceğim. Burada x kaldı. X eşittir. Eksi 3 artı 6. Eksi 3 artı 6 da nedir? Artı 3 cevabını bulmuş olacağız sevgili arkadaşım. Devam ediyorum. A eksi 7'yi aynen yazdım. 13 eksi 18. 13 eksi 18 nedir? Eşittir. Eksi 5'tir. Eksi 7 diğer tarafa artı 7 olarak geçecek. A eşittir. Eksi 5 artı 7 oldu. Eksi 5 artı 7 düzenlersem nedir arkadaşım? Artı 2 cevabını elde etmiş olacağız. Tamam. Denklem çözme basit kısmı bu kadardı. Umarım anlaşılmıştır. İşleri birazcık daha karmaşıklandıralım. Evet. Hocam bir önceki sayfada çözdüğüne bak, bir de buna bak demeyin. Yaptığım işlemler aynı. Tamam. Sadece burada birazcık işlemleri fazla vermiş ama yapacağım işlemler aynı arkadaşım. Tamam. Cebirsel ifadelerdeki en sade hallerini bulacağım. Daha sonra x'i bilinmeyeni yalnız bırakacağım. Hemen başlayalım. 2'yi dağıtacağım arkadaşım. 2 ile x'i çarptım. 2x. 2 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 4. Eksi 8x eşittir 8 eksi 2x. Tamam. Benzer terim 2x eksi 8x ne yapar? Eksi 6x eksi 4 eşittir 8 eksi 2x. Bakın tane tane tüm her bir adım bir işlem yapıyorum ama verilen ifadenin tamamını yazıyorum. Buna dikkat edin. Siz de bu şekilde ilerlerseniz hata yapma ihtimaliniz o kadar azalır arkadaşım. Şimdi bak hocam bu tarafta eksi 6x var. Bu tarafta eksi 2x var. Şimdi ben x'leri bir tarafta toplamam lazım. X'leri bir tarafta toplayacağım. Hangisini diğer tarafa attığınızın hiçbir önemi yok. Sonuç yine aynı çıkacaktır. Ama eksilerle uğraşmamak için arkadaşım küçük olan büyüğün ayağına gidecek. Tamam mı? Biz ne yapıyoruz? Küçük olarak büyüklerimizin elini öpmeye gidiyoruz değil mi? O zaman ben burada da aynı mantık denklem çözmede de küçükleri büyüğün yanına göndereceğim. Burada eksi 6x mi küçük, eksi 2x mi? Tabii ki de eksi 6x küçük. Niye? Çünkü bunlar negatif sayı. O zaman buradaki eksi 6x'i hop diğer tarafa atacağım arkadaşım.
Bak diğer taraf burada ne vardı? Eksi 2x vardı. Bir de yanına ne oldu? Artı 6x geldi. Eksi 6 diğer tarafa artı 6 olarak geçti. Hocam burada da 8 kalabalık. Bu 8'i de ben diğer tarafa atayım o zaman. Bak bu tarafta eksi 4 kalmıştı. Buradaki 8 artı durumunda diğer tarafa eksi 8 olarak geçecek. Tamam. Evet, düzenleyelim şimdi. Eksi 8 eksi 4 ne yaptı? Eksi 12 eşittir. Eksi 2x artı 6x ne yaptı arkadaşım? Artı 4x. Yani 4x eşittir eksi 12'ymiş. O zaman x'i bulmak istiyorum ben. Çarpım durumundaki 4 diğer tarafa nasıl geçecek? Bölüm olarak geçecek. Şuradan devam edelim. X eşittir eksi 12 bölü 4 oldu. Yani çarpım durumundaki 4 diğer tarafa bölüm olarak geçti. Eksi 12'yi de 4'e bölerseniz eksi 3 cevabını elde etmiş olursun sevgili arkadaşım. Devam ediyorum ikinci sorumuzda. 5x'i aynen yazdım. Buradaki 2'yi dağıtayım içeriye bir. 2 ile x'i çarpacağım. 2 ile eksi 1'i çarpacağım. 2 ile x'i çarptım. 2x. 2 ile eksi 1'i çarparsanız eksi 2 oldu. Eşittir 6x eksi 16'yı aynen yazdım. Benzer terim 2x artı 2x 5x artı 2x var. Toplarsam 7x eksi 2 eşittir 6x eksi 16. Bakın küçük büyüğün ayağına gidecekti. Yani 6x'i 7x'in olduğu yere göndereceğim. 7x vardı burada. Buradaki artı 6x diğer tarafa nasıl geçti? Eksi 6x olarak geçti. Buradaki eksi 2 de fazlalık olduğu için diğer tarafa göndereceğim. Eksi 2 diğer tarafa nasıl geçecek? Artı 2 olarak geçecek. Yani eksi 16 artı 2 olmuş oldu. Düzenleyelim. 7x eksi 6x ne yaptı? X yaptı. Eksi 16 artı 2 daha ne yaptı sevgili arkadaşım? Eksi 14 cevabını bulmuş olduk. Evet, bakın bunlar kıymetli sorular. İşlemlerimiz biraz fazla. O yüzden bunları durdurun. Kendiniz çözün. Bir cevapları karşılaştırın. Nerede hata yapmışsınız bir onları kontrol edin. Ama kendiniz mutlaka çözün sevgili arkadaşım. 3'ü dağıtacağım. 8x'i aynen yazdım. 3 ile x'i çarptım. 3x. 3 ile artı 2'yi çarptım. Artı 6. 3 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 9. Devam ediyorum. Eksi 2 ile eksi 2x'i çarptım. Artı 4x. Eksi 2 ile artı 5'i çarptım. Eksi 10. Eşittir x artı 15. Düzenleyelim. 8x burada, 3x burada, 4x de burada. 8x ile 3x'i topladım. 11x. 4x daha ne yaptı? 15x. Tamam. Artı 6, eksi 9 daha, eksi 3, eksi 10 daha, eksi 13. Doğru mu? Evet. Eşittir x artı 15 oldu.
Devam ediyorum. Artı x bu tarafa eksi x olarak geçecek. 15x eksi x eşittir. Eksi 13 de diğer tarafa artı 13 olarak geçecek. 15 artı 13 oldu sevgili arkadaşım. Düzenleyelim. 15x'ten x'i çıkarttım. Yani 1x'i çıkarttım. 14x eşittir. Toplarsanız 28. 14x 28 ise x'i bulmak için her tarafı 14'e bölüyorum. Ya da çarpım durumundaki 14 diğer tarafa bölüm olarak geçiyor. 28 bölü 14'ten 2 cevabını elde etmiş oluyoruz. Bakın o kadar şey için uğraştık. Cevabımız 2 çıktı. Dördüncü sorumuz. 3'ü dağıtacağım arkadaşım. 3 ile x'i çarparsam 3x. 3 ile eksi 3'ü çarparsam eksi 9. Eksi 2 ile x'i çarptım. Eksi 2x. Eksi 2 ile artı 4'ü çarptım. Eksi 8. Artı 3 eşittir 0 demiş. Düzenleyelim. 3x eksi 2x daha ne yaptı? X yaptı. Eksi 9 eksi 8 daha eksi 17. Eksi 17 artı 3 eksi 14 eşittir 0 oldu. Burada sadece eksi 14 fazlalık, diğer tarafa artı 14 olarak geçecek. X eşittir 0 artı 14'ten 14 cevabını bulacağız sevgili arkadaşım. Evet, umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Burada da birazcık rasyonel denklemlere gireceğiz. Normal şartlarda çok fazla 7. sınıfla ilişkilendirmedik ama 8. sınıfa da hem temel olsun burada denklemlerde yeri gelmişken bunları da anlatalım. 7. sınıfta da var aslında. 7. sınıfta da değindik ama çok fazla şey yapmadık. Yani çok fazla soru çözülmedi bununla alakalı. Çok fazla soru gelmedi. O yüzden rasyonel denklemlerle de devam edelim. Şimdi arkadaşım iki tane rasyonel denklem verdiğinde iki tane yolumuz var. Birincisi bunların ikisinin paydalarını eşitleyebilirsin. Tamam mı? Paydalarını eşitledikten sonra paydaları yok edip pay kısımlarını birbirine eşitleyip normal denklem çözebilirsin. Ama bu birazcık daha hani kullanılmaz diyeyim. Neden kullanılmaz? Bak 3. soruya bakarsan payda da x artı 7 var. Ben şimdi x artı 7 ile eşitlemekle uğraşmak belki birazcık daha zor olabilir. O yüzden içler dışlar çarpımı dediğimiz bir yöntem var arkadaşlar. Hatırlayın, içler dışlar ne demek? Bunları çapraz olarak çarpıp birbirine eşitleyeceğim. Yani 3 ile bak 3 ile 4x artı 1'i çarpacağım. Eşittir diyeceğim. 2 ile 4'ü çarpacağım. 2 çarpı 4 diyeceğim. Tamam. Denklem bu hale geldi. Bu denklemi çözmeyi biliyorum. Bir önceki sayfada zaten çözmüştük. 3'ü dağıtalım. 12x artı 3 eşittir 8. Artı 3 diğer tarafa eksi 3 olarak geçecek. 12x eşittir 8 eksi 3. 12x eşittir düzenliyorum. 5. 12'ye böleceğim. Çarpım durumundaki 12 diğer tarafa bölüm olarak geçecek. 5 bölü 12. X eşittir 5 bölü 12 cevabını bulmuş olduk. Yani her zaman için tam sayı çıkmak zorunda değil. Rasyonel sayı da çıkabilir bizim cevabımız. Evet, çapraz olarak çarpacağım.
3 ile 2x artı 4'ü çarpacağım. Eşittir diyeceğim. 2 ile 12'yi çarpacağım. Tamam. 3'ü dağıtıyorum. 6x artı 12 eşittir 2 çarpı 12'den 24 oldu. 6x eşittir 12 diğer tarafa eksi olarak geçecek. 24 eksi 12 dedik. Düzenlersek 6x eşittir 12. X eşittir 12 bölü 6'dan 2 cevabını elde edeceğiz arkadaşım. Üçüncü soru, burada sadece 6 var. Biz ne dedik? Her tam sayının paydasında 1 vardır. O zaman 6 ile x artı 7'yi çarpacağım. Eşittir 1 çarpı 18 diyeceğim. 6'yı dağıtalım. 6x artı 42 eşittir 18 oldu. 6x eşittir 18 eksi 42. İşaretlerimiz farklı olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartacağım. Yani 6x eşittir 42'den 18'i çıkartacağım arkadaşım. 2, 12'den 8 çıktı 4, 3'ten 1 çıktı 2. Yani 6x eşittir eksi 24. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi 24. Her tarafı 6'ya böleceğim. Yani çarpım durumundaki, özür diliyorum yanlış yazdık. 6'yı diğer tarafa bölüm olarak göndereceğim. X eşittir eksi 24 bölü 6, yani eksi 4 cevabını bulmuş olduk sevgili arkadaşım. Şimdi dördüncü soruda biraz karmaşıklık var. Önce o zaman bu karmaşıklıkları bir düzenleyelim. 5x'i aynen yazdım. Eksi 3'ü dağıtacağım. Eksi 3x artı 9 eşittir 14 bölü 3 diyor. Şunları tekrar benzer terimleri düzenleyelim. 2x artı 9 eşittir 14 bölü 3. Şunun da paydasını da 1 olarak yazabilirim. Şimdi bunları çapraz olarak çarpacağım. Yani 3 ile 2x artı 9'u çarpıyorum. Eşittir 14 çarpı 1'den 14 geldi. 3'ü tekrardan dağıtalım. 6x artı 27 eşittir 14 dedim. Artı 27 diğer tarafa eksi 27 olarak geçecek. Yani 6x eşittir 14 eksi 27. 6x eşittir. İşaretleri farklı olduğu için 27'den 14'ü çıkartacağım. Eksi 13 geldi. Şuradan devam edelim. 6 diğer tarafa çarpım durumunda olduğu için diğer tarafa bölüm olarak geçecek. Yani eksi 13 bölü 6 x dediğim sayı olmuş oldu sevgili arkadaşım. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Devam ediyorum. Yine aynı mantıkta sorularımız. Çapraz olarak çarpıp birbirine eşitleyeceğim. X eksi 3 çarpı 1, 1 yazmama gerek yok. Eşittir 24 çarpı 2. 24 ile 2'yi çarparsam ne gelir? 48. Eksi 3 diğer tarafa artı 3 olarak geçecek. X eşittir 48 artı 3'ten 51 cevabını elde etmiş olacağım sevgili arkadaşım.
İkinci sorumuz, bakın her tarafta da x'ler var. Hiçbir şey değişmez. 5 çarpı 2x eksi 3 eşittir 4 çarpı 2x artı 1 oldu. 5'i de 4'ü dağıtalım. 10x eksi 15 eşittir 8x artı 4. Küçüğü büyüğün yanına göndereceğim. 10x eksi 8x eşittir. Buradaki eksi 15'i de diğer tarafa artı 15 olarak göndereceğim. Yani 4 artı 15 olacak. Çıkartıyorum arkadaşım. 2x eşittir 19. X eşittir çarpım durumundaki 2 bölüm olarak geçecek. 19 bölü 2 olmuş olacak. Evet, üçüncü sorumuzda yine burayı bir dağıtıp düzenleyelim. Ondan sonra içler dışlar çarpımı yapalım. 2x artı 10 eksi 1 bölü 3 eşittir x eksi 2 bölü 1 dedim. Şurayı düzenleyelim tekrardan. 2x artı 9 bölü 3 eşittir x eksi 2 bölü 1 oldu. Devam ediyorum. Şöyle rengimi değiştireyim. Çapraz olarak çarpıp birbirine eşitleyeceğim. 1 ile 2x artı 9'u çarparsam direkt 2x artı 9 olacak. 3 ile 3 çarpı x eksi 2'yi çarpacağım. Buna şuradan devam edelim. Şöyle biraz yer açalım şuradan. Buradan devam edelim. 2x artı 9'u aynen yazdım. 2x artı 9 eşittir. 3'ü dağıtıyorum arkadaşım. 3x eksi 6 oldu. Küçük büyüğün yanına gidecek. 3x buradaydı. Artı x, 2x diğer tarafa eksi 2x olarak geçti. Eksi 6 da diğer tarafa artı 6 olarak geçti. Yani 9 artı 6 oldu. Düzenlersek 15 eşittir. 3x eksi 2x'imiz ne yapacak? X yapacak. X eşittir 15 cevabını bulmuş olacağız sevgili arkadaşım. Devam ediyorum dördüncü sorumuzda yine 3'ü dağıtacağım. 3x artı 18 bölü 2 eşittir 3 bölü 1 olarak yazdım. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağım. 3x artı 18 ile 1'i çarparsam direkt 3x artı 18 geldi. 2 ile de 3'ü çarparsam 6 geldi. 3x eşittir artı 18 diğer tarafa eksi 18 olarak attım. Düzenliyorum. 3x eşittir 6 eksi 18 ne yaptı? Eksi 12 yaptı. Her tarafı 3'e bölüyorum. Yani çarpım durumundaki 3'ü diğer tarafa bölüm olarak gönderdim. Eksi 12 bölü 3 yani eksi 4 cevabını elde etmiş olduk sevgili arkadaşım. Evet, umarım anlaşılmıştır. Denklem çözme kısmı bu şekilde. Şimdi birazcık problemler üzerinde duralım. Bakalım problemlerde nasıl çözeceğiz.
Diyor ki Furkan koşu parkurunun ilk gün 5. Turu tamamlamasına 80 metre kala koşuyu bırakıyor. Bir koşu parkuru varmış. Burada 5. turu tamamlamasına 80 metre kala koşuyu bırakmış. İkinci gün 3 turdan sonra 120 metre daha koşmuş. Yani 3 tur atmış. 4. turunda da 120 metresini koşmuş. Tamam. Her iki günde de eşit mesafe koştuğuna göre koşu parkurunun uzunluğunu kaç metredir? Şimdi arkadaşım ben koşu parkurunun uzunluğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman bak koşu parkurunun uzunluğuna x diyeceğim. Burada neye x dediğimiz çok önemli. Tamam mı? Yani sorularda neye x dediğinizi bu şekilde belirtin. Şimdi ben koşu parkurunun uzunluğuna x dedim. Şimdi tekrar başa döndüm. Diyor ki koşu parkurunda 5. turu tamamlamasına, yani kaç tur tamamlamış arkadaşım bu arkadaş? 4 turu tamamlamış. 5. turdan da 80 metre daha koşsaymış 5 tur tamamlayacakmış. Şimdi 5 turu tamamlamış olsa bir turum x metre ya. 5 turum ne yapar o zaman? 5x metre. Ama bunun daha 80 metresi var. O zaman ben bu 80 metreyi çıkartırsam ne olur? Birinci gün koştuğu mesafeyi bulurum. Yani 5x eksi 80. Devam ediyorum. İkinci gün 3 turdan sonra, yani 3 turu koşmuş. 3 turu koşmuş 3x'i. Bunun üzerine bir de 120 metre daha koşmuş. Ve bu ikisi birbirine neymiş arkadaşım? Eşitmiş. Bak bu denklemi kurduk. Bundan sonrası bundan önce yaptığımız gibi denklemi çözeceğiz. Küçüğü büyüğün ayarına göndereceğiz. 3x'i bu tarafa eksi 3x olarak atıyorum. 5x eksi 3x. Eksi 80 de diğer tarafa artı 80 olarak geçecek. Yani 120 artı 80 oldu. Düzenleyelim. 2x eşittir 200. Her tarafı 2'ye bölersem çarpım durumundaki 2 diğer tarafa bölüm olarak giderse 200 bölü 2'den 100 cevabını bulmuş oluruz sevgili arkadaşım. Tamam. Denklem kurmayı umarım anlaşılmıştır. İkinci sorumuz. Diyor ki bize bir dikdörtgenin kısa kenarının 9 santim eksiği ile 4 katının toplamı uzun kenar uzunluğunu vermektedir. Şimdi bak elimizde bir dikdörtgen varmış. Şimdi soruyu bir anlayalım. Elimizde bir dikdörtgen var. Şimdi ben bunun kısa kenarını biliyor muyum? Bilmiyorum. Kısa kenarına x diyorum. Bu dikdörtgenin kısa kenarının 9 santim eksiği ile kısa kenarın 9 santim eksiği nedir arkadaşım? X eksi 9 değil midir? Şuraya yazalım. X eksi 9'dur. Bununla 4 katının toplamı, yani kısa kenarın 4 katı nedir? 4x'tir. Tamam. Bu toplamı neye eşitmiş? Uzun kenar uzunluğunu vermekte. O zaman uzun kenarımız neymiş arkadaşım? Düzenlersem 5x eksi 9'muş. Şurası da ne oldu? 5x eksi 9 oldu. Soruyu okumaya devam ediyorum. Dikdörtgenin uzun kenarı 46 santim. Yani şu bulduğum 5x eksi 9'u 46'ya eşitleyeceğim. Denklemi çözeceğim.
5x eksi 9 eşittir 46. Eksi 9 diğer tarafa artı 9 olarak geçecek. Yani 5x eşittir 46 artı 9 oldu. Düzenleyelim. 5x eşittir 55. Her tarafı 5'e bölersem yani çarpım durumundaki 5 diğer tarafa bölüm olarak geçti. Yani 55 bölü 5 oldu. 55'i 5'e bölersem 11 cevabını elde etmiş oldum sevgili arkadaşım. Yani bizim neymiş? Kısa kenarımız 11'miş. Tamam. Bana bunu mu soruyor? Sormuyor. Neyi soruyor? Çevresini soruyor. Şimdi benim kısa kenarım 11. Uzun kenarımı bulacağım bir de. Hemen şurada 5x eksi 9'da x gördüğüm yere 11 yazacağım. Yani 5 çarpı 11 eksi 9. Ne yapar? 55 eksi 9. 55'ten 9'u çıkartırsanız ne gelecek sevgili arkadaşım? 46 olarak bulacağız. Yani kısa kenarım 11'di. Uzun kenarım 46 oldu. Çevresini nasıl bulacağım? Bu ikisini toplayıp 2 ile çarpacağım. 11 ile 46'yı toplarsanız 46 ile 11'i topladım. Ne gelecek arkadaşım? 57. 57 ile de 2'yi çarparsanız 114 cevabını bulacaksınız sevgili arkadaşım. Diyor ki bir çiftlikteki keçilerden 3 gün boyunca toplam 36 kova süt elde ediliyormuş. Şimdi 3 günde 36 kova süt elde ediyorsam ben o zaman bir günde kaç kova elde ederim? 36 bölü 3'ten 12 kova alıyorum. Tamam mı? Bir günde 12 kova alıyorum. Bakın şuna da alışın. Problem çözerken ya da yeni nesil soru çözerken ben soruyu okurken çözmeye başlıyorum. Tamam mı? Bu çok önemli. Soruyu okurken çözmeye başlarsanız soruyu hepsini okuduktan sonra tekrar bir daha okumak zorunda kalmazsınız sevgili arkadaşım. Devam ediyorum. Çiftlikte ikinci gün ilk günkü miktarın iki katının bir kova fazlası kadar. Üçüncü gün ise ilk günün yarısı kadar süt elde ediliyor. O zaman bak şimdi birinci gün elde ettiğim, ikinci gün elde ettiğim, üçüncü gün elde ettiğim. 9 niye yazdık? Üçüncü gün elde ettiğim. Şimdi arkadaşım ben ilk günü, ikinci gün ve üçüncü günü ilk güne yaptığı için ilk güne x diyeceğim. Ama burada x demeyeceğim ilk güne. Neden? Çünkü ilk günün yarısı kadar, yani x bölü 2'lerle uğraşmak istemiyorum ben. O yüzden x yerine 2x diyeceğim. Birinci güne 2x dedim. Şimdi üçüncü gün bunun yarısı ise 2x'in yarısı nedir sevgili arkadaşım? 2'ye böldüm x. Bak gördün mü? Bunun için 2x diyorum. Şimdi <clears throat> ilk gün miktarının iki katının bir kova fazlası kadar da ne yapmış? İkinci gün. Yani 2x'in iki katının çarpı 2 bir fazlası. O zaman ne oldu? 4x artı 1 de ikinci gün oldu. Bak şu ikinci gün, şu birinci gün, şu da üçüncü gün. Devam ediyorum. <clears throat> Çiftlikte ilk gün toplanan süt miktarı kaç kovadır? Bak şunu yaptık. İşimize yaramadı. Olsun, önemli değil. Her soruda bu şekilde olmak zorunda değil arkadaşım. Şimdi bunların hepsinin toplamı neye eşit? 36'ya eşit. Toplayalım o zaman şurada. 2x artı 4x artı 1 artı x eşittir 36. Düzenliyorum. 2x 4x daha 6x, x daha 7x eşittir. Buradaki artı 1 de diğer tarafa eksi 1 olarak göndereceğim. 36 eksi 1 oldu. Yani 7x eşittir 35. 7'yi diğer tarafa bölüm olarak göndereceğim. 35 bölü 7'den x eşittir 5 olarak bulduk. Bana ilk günü soruyor. İlk gün neydi? 2x'ti. O zaman 2 çarpı 5'ten ilk gün ne oldu? 10 kova süt toplamış oldu arkadaşım. Tamam. <clears throat> Evet. Son sorumuza da bakalım. Bütünler iki açıdan diyor. Bütünler açı neydi arkadaşım? Bütünler açı 180 dereceydi. Hemen şunu yazalım. Bütünler açımız 180 derece. Devam ediyorum okumaya. Büyük olanın ölçüsü küçük olanın ölçüsünün 3 katından 12 fazladır. Şimdi ben küçüğe x dersem büyük olan ne olacak o zaman? 3 katından 3x artı 12 fazla dediği için 12 fazlası oldu. Ve bunlar bütünler açı olduğu için bunların toplamı da ne olacak? 180 derece olmuş olacak sevgili arkadaşım. Düzenleyelim. 4x eşittir artı 12 diğer tarafa eksi 12 olarak atalım. Yani 180 eksi 12 oldu. Şuradan devam edelim. 4x eşittir 180'den 12'yi çıkartırsanız ne gelir? 168 gelir. Çarpım durumundaki 4'ü diğer tarafa bölüm olarak gönderiyorum. 168 bölü 4'ten 42 cevabını buldum. X yani küçük açıyı buldum ben. Bana neyi soruyor? Küçük açıyı soruyormuş. Tamam, direkt bitti. Büyük açıyı sorsaydı ne yapacaktım? Ya 3x artı 12 de yerine yazacaktım ya da 180'den 42'yi çıkartacaktım arkadaşım. Tamam. Küçük açıyı sorduğu için işlemi direkt bitirmiş olduk. Evet, denklemler konusu da bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Yine ödev PDF'ini aşağıda açıklamalar kısmına bıraktım. Mutlaka ödevlerimizi çözmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yani konuyu anlamak istiyorsak ödevlerimizi yapacağız. Tamam. Peki. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.